Galatasaray'ı kimse yenemeyecek. Duydun mu lan Fenerbahçeli?
Şimdi sana bir penaltıdan beşik golü atayım da aklın yerine gelsin. Allah sana Galatasaraylı.
Beni bu penaltı golleriyle yenemezsin Fenerbahçeli. Şimdi sıra bende. Yeneceğim ulan seni.
Görürsün lan sen, hayır. O top benim kaleme giremez.
Çocuklar ne yapıyorsunuz ya? Burası top oynama yeri mi?
Dursana Nub amca. Şuna bir gol atacağım. İşte ilk gol geliyor ve işte gol.
Lan sen nasıl gol atarsın kaleme?
Attım işte. Ver bakayım şu topu. <laughs> bir sıfır yendim ben.
Bu böyle olmayacak. Şimdi teklifime yanıt ver.
Ne teklifi lan Fenerbahçeli? Golü yiyen sen oldun, ben kazandım.
Ordularımızı kapıştıracağız. Kimin ordusu kazanırsa o galip gelir.
Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da e, Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'tur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Bana uyar Fenerbahçe, orada da sizi bir tokatlayalım da gör. Anne orada ne oluyor öyle, mahalle maçı mı var? Biz siz maç mı yapıyorsunuz ya? İnsan bizi de çağırır la. Ne maçı küçük zombi, görmedin mi deminki attığım golü?
Sayılmaz, o kalemde değildim.
Ağlama lan Fenerbahçe, civciv gibi ağlıyorsun zaten. <laughs>
Şimdi sana ağlamayı göstereceğim.
Durun be çocuklar, kavga etmenize gerek yok. Ana ne oluyor la burada Nub amca?
Ne olacağı mı var? Galatasaray ordusuyla Fenerbahçe ordusu kapışacak şimdi. Kim kazanırsa o en iyi takım olacak.
Ulan bize bir şey düşmez buradan, hadi görüşürüz. Ee, görüşürüz.
Durun lan durun, nereye gidiyorsunuz? Asıl burada size iş düşüyor. Siz takımları yöneteceksiniz, hadi düğmeye basın.
Takım mı yöneteceğiz? Aynen öyle, hadi şimdi düğmeye basın.
Kime hangi takım çıkarsa o takımı temsil edecek.
Pekala ana, çekide basalım düğmeyi ya da çekimine gerek yok. Oğlum bas bakayım. Ana sana Galatasaray geldi. Galatasaray mı? Ben Galatasaraylı değilim, gel şuna. Ana değil misin? O zaman ben Galatasaraylı olduğuma göre ben seve seve alırım. Sana da Fenerbahçe çıktı. İşte arkadaşlar ordumu alıyorum. Acaba aramızda kaç tane Galatasaraylı vardır ki la, yoksa tek ben miyim? Herkes Fenerbahçeli oğlum, Fenerbahçe durdurulmaz. Durdurulmaz mı? Şimdi birazdan onu göreceğiz. Galatasaraylılar hadi bakalım, büyük derbi az sonra başlıyor. Merak etme zombi baba, zaten deminki attığımız golü Fenerbahçe ömür hayatında unutamayacak. Gol mü attınız la? Hem de nasıl goldü? Oo, görmeni isterdim. Neyse bir gol daha atarsınız, onu görmüş olurum. Şu şekilde diziyorum sizi. Ana burada kim varmış da böyle?
Biz orta saha oyuncularıyız zombi baba.
Orta saha mı? Ana tam da valla bana lazım olan takım.
Nasıl gidiyor Fenerbahçeliler, oluyor mu?
Olmaz olur mu küçük zombi, aferin sana. Bizi tam kadro bir şekilde diziyorsun, kalecimizi de koy.
Koyuyorum koyuyorum, merak etmeyin.
Galatasaraylılar size güveniyorum. Anne şimdi burada ne varmış böyle? Ana sen de kimsin la? Ben Galatasaray'ın kalecisiyim. Kaleci misin sen? Anne o zaman seninle şöyle birazcık dolduracağım. Sonuçta en arka kısmı o koruyacak. Şu şekilde bakalım nasıl olmuş arkadaşlar. Bence oldukça güzel oldu.
Benim Fenerbahçe ordum hazır.
Ana benimki de hazır. İşte taşı kaldırdım. Saldırı Galatasaraylılar, hücum!
Yok edin hepsini Fenerbahçeliler. Gösterin onlara günlerini.
Al bakalım sana Galatasaray. Sen kimsin ha? Bir küçük aslancık.
Sana şimdi bir küçücük aslancığı göstereceğim. Al ulan sana. Serçe seni. Ham yapacağım seni. Ha! Ana helal lan size aslanlar. Haydi bakalım hücuma devam.
Bir küçük aslancık varmış. Kırlarda ko ko koşar oynarmış.
Yapmayın lan, söylemeyin o şarkıyı.
Babası onu çok çok severmiş.
Aa yeter, bu şarkıyı söylemeyin. Aa! Ana ne oluyor lan size Galatasaraylılar lan, bu şarkıyı duydunuz hemen kaybetmeye başladınız.
Küçük aslancıklar size, hadi bakayım babanızın yanına dönün la.
Ve savaşı kazanan Fenerbahçe takımı oluyor. Durum bir sıfır.
Anne onlar benim takımıma müdahale ettiler Nub amca. Şarkı söylediler takıma.
Bu bir müdahale değil zombi baba.
Ağlamayın oğlum, sarı lacivert rengimiz. Fenerbahçe her şeyimiz oğlum.
Demek Fenerbahçe şeyiniz şimdi size Galatasaray'ın asıl gücünü göstereceğim. Hadi sen lan ne duruyorsun, ordunu dizsene. Hani kaybetmeye yoksa hazır mısınız serçeler olarak?
Delikanlı adam kanatlı takım tutmaz. Galatasaraylı olmak bir ayrıcalıktır. Alemin tek kralı ultra aslanlar lan, anladınız mı?
Anne helal lan size Galatasaraylılar. Sizden de ne sözcükler çıkıyor öyle. Arkadaşlar sizler de yoruma yazın, Galatasaray kazanır diyenler bir yazsın.
Fenerbahçe kazanır diyenler de iki yazsın arkadaşlar.
Hadi bakalım yoruma yazın. Herkes takımını yazsın arkadaşlar. Bekliyoruz yorum kısmına. Şimdi hızlıca Galatasaraylıları dizmem gerek.
Fenerbahçe takımı ne yapıp edip ikinci roundunu kazanmalıyız, anladınız mı beni?
O iş bize küçük zombi, zehri verdik zaten, asla kazanamayacaklar. <laughs> En güçlü serçeler.
Şöyle şu yapacağım taktik sayesinde zaten kazanamama gibi şansımız da yok.
Galatasaraylılar dizilişimizi şimdi değiştiriyorum. Ana dört satır Galatasaraylı koydum. Şimdi buraya orta saha oyuncuları. Hemen onun arkasına kalecimizi koyacağım arkadaşlar. Bu şekildeki dizilim daha iyi sonuç verebilir değil mi la?
Denemeye değer zombi baba.
Aynen öyle. Şimdi sizden koyacağım. Tamamdır, ordumuz hazır işte. Ana oynanan zil çalıyor.
Bitti oğlum benim ordum.
Ana benimki de bitti. Hadi kaldır taşı.
İşte kaldırdım, saldırı Fenerbahçeliler, hücum.
Gelin ulan buraya aslancıklar. O ne lan? Demek daha da kalabalık geldiniz ha, korkaklar size.
Ne korkacağız oğlum, biz aslanları çağırdık. Saldırın, hücum.
Devam edin Galatasaraylılar, aynı bu şekilde kazanacağız.
Al bakayım sana sarı serçe. Beğendin mi lan kükre işimizi? Ha, ısırığımızı da seversin. Hem.
Bir küçücük aslancık varmış. Kırlarda ko ko koşar oynarmış. Babası onu pek çok severmiş.
Aa, bu sefer bu şarkıyla bizim zihnimize giremeyeceksiniz lan.
Kırlarda ko ko koşar oynarmış. Kaybedeceksiniz lan. Aa, geber bakayım.
Yeniyoruz zaten zombi baba. <laughs> Şuna baksana, sadece kalecileri kaldı. İşte bu kadar. Büyük bir fark attık. Siz bir daha o şarkıyı söylesenize, söylesenize ne oldu lan?
Bir küçük aslancık varmış lan.
Yürü git lan, şimdi sana saldırmayalım.
Oh ya, koca bir fark attım valla.
Savaşı kazanan zombi baba oldu. Durum bir bir. Çocuklar son roundda sadece bir takımınızı seçebilirsiniz.
Bir takımın oluyor la o.
Yani bir oyuncu.
Bir oyuncumu hani o zaman ben forvet oyuncumu seçiyorum.
Kuvvet demek ha.
He, ne sandın ana Galatasaraylılar? Dimdik ayakta olun, onları nasıl yendik ama?
Oo vallahi zombi baba hiç hatırlatma ya. <laughs> Çok komikti.
Evet ya, koca bir fark attık Fenerbahçe'ye.
Birazdan o farkı göstereceğiz ulan size.
Sakin olun Fenerbahçeliler, yeneceğiz onları.
Yeneceğiz tabi. Kimse Fenerbahçe'yi durduramayacak.
Oh be, ordum hazır. Ana ilk zile basan ben olacağım, bastım.
Ne ara bitirdin la?
Benimkisi bitti, ana onunkisi de bitti. İşte kaldırdım taşı. Hücum!
Allah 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 Allah, son derbi maçı.
Bu maçı alan ihaleyi kazanır.
Saldırı Fenerbahçeliler, gücümüzü Onlara.
Arkadaşlar sizler de yoruma yazın, Galatasaray kazanır diyenler bir yazsın.
Fenerbahçe kazanır diyenler de iki yedi arkadaşlar, yazın yoruma.
Hani bakalım bu büyük savaşı kim kazanacak?
Tabii ki de Galatasaraylılar, aslanlar kazanacak.
Hiç de bile serçeler kazanacak. Fenerbahçe ölmez, bu savaş bitmez ulan.
Lan Kanaryalılar gölde ne işiniz var lan, çıkın lan gölden.
Ana siz yüzmeyi mi biliyorsunuz ki la? <laughs> Şuna baksanıza kalmışlar suda.
Lan bu kanaryalar ne yapıyorlar orada? <laughs> Yüzmeyi de bilmiyorlar ezikler.
Siz bize yüzme bilmiyor mu dediniz ulan, şimdi gösteririz size. Bana yardım et küçük zombi, bunlar beni tek buldu.
Allah kurtarsın seni kanarya. <laughs> Aslanların savaşından kurtulamazsın, işte bu.
Bu olamaz, biz bu derbi maçını kaybedemeyiz.
Kaybedeceksiniz ulan, işte bu kadar, yendik lan yendik.
Ve savaşın kazananı Galatasaray takımı oluyor. Tebrik ediyorum.
İşte bu kadar, ne oldu lan civcivler?
<laughs> Bu ne sorun ya?
Bal gibi de olur hem de. Aferin de size aslanlar, iyi bir iş çıkardınız. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.